Arkadaşlar bugün doların 10 TL seviyesine kadar indiği gün. Çok yakında 18 TL'ydi. Bugün 10 TL'ye düştü. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ama bugün için şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Piyasada inanılmaz bir panik havası var. Bizim Instagram sayfamızı takip eden arkadaşlar varsa bu videoyu izleyenlerden bilirler. Herkes şunu sormaya başladı. Abi dolar müthiş bir şekilde düşüyor. Nasıl pozisyon alalım? Ben bunu post olarak paylaştım. İnanılmaz cevaplar var arkadaşlar. Girin hikaye bölümünden izleyin. En hoşuma giden yorum, dolar yükselirken nasıl pozisyon aldıysak düşerken de öyle pozisyon alacağız arkadaşlar. Elinde bir sürü araba vardı. Arabamın fiyatını asla düşürmem. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Dolar çıkarken nasıl fiyatları yükselttiysek bu bayiler için de geçerli. Düşerken de aynı şekilde düşüreceğiz. Ah vah elimdeki arabanın fiyatı düşüyor diye ağlamayacağız arkadaşlar. Takipçilerimizin arabalarını 1 dakikada 5 dakikada sattığımız Fırsat Arabalar Instagram sayfamıza şu anda inanılmaz bir mesaj akını var arkadaşlar. Ben size gelen mesajlardan piyasanın nabzını nasıl tuttuğumu söyleyeyim. Kimisinin elinde bir sürü araba var satması gereken, kimisinin de inanılmaz derecede arabaya ihtiyacı var. O da araba almak istiyor. Arabası olan ahvah ediyor. Abi ne yapacağız diyor, piyasa düştü diyor. Araba almak isteyen arkadaşımız da abi diyor bu alım fırsatı mıdır, alalım mı bekleyelim mi? Araba almak isteyenler için de arabasını şu anda satmak isteyenler için de iki ayrı cevabım var arkadaşlar. Öncelikle şunun altını bir çizelim. Dün 18'di, bugün 10'a düştü. 2 ay öncesine kadar da 7 seviyelerindeydi. Şu anda piyasanın nabzını tutmak neredeyse imkansız. Ama benim bildiğim ve her zaman arkadaşlarıma ve takipçilerime söylediğim bir şey var. Instagram sayfamızın adını da oradan yola çıkarak koymuştum. Fırsat Arabalar. Arkadaşlar, hayatta her zaman için fırsatları değerlendirmek lazım. Ben bu kanaatteyim. Bak maddi manevi her alanda söylüyorum. Kadir Gecesi mi geldi? 1'e 30 bin mi veriliyor? Fırsat kardeşim, değerlendir. Bugün millet panik satışı mı yapıyor? Çok uygun fiyata araba mı var piyasada? Eğer araba ihtiyacın varsa fırsatı değerlendir. Mantalite basit. Hani bana hep sen ne yapardın diye soruyorsunuz ya arkadaşlar. Bu benim felsefem, yaklaşım tarzım. Ama tabii ki herkesin fikrine ve yaklaşımına saygı duyuyoruz. Kimisi diyor ki abi diyor daha 5 TL'ye kadar dolar düşecek diyor. Ötekine soruyorsun. Öteki de diyor ki bunların hepsi ekonomi uzmanı. Öteki de diyor ki daha diyor 20'lere kadar yolu var diyor. Bugün düştü diye sonsuza kadar böyle kalacak diye bir şey yok diyor. Dolayısıyla yine dönüp dolaşıp iş benim felsefeme yaklaşıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizin fikriniz ne? Yorum bölümünden yazarsanız sevinirim. Araba almak isteyen arkadaşlar, eğer fırsat yakaladıysanız şu anda çok düşeş mi diyeceksiniz artık, kelepir mi diyeceksiniz ya da uygun fiyatlı mı diyeceksiniz, tamamen size kalmış. Yakaladıysanız fırsatı araba alabilirsiniz. Ondan sonra 3-5 lira daha aşağı düştü, geri geldi falan, hani ahva etmeye de gerek yok. Kararlı olacaksın, alacaksın, geçeceksin. Arabasını satmak için paniklemiş, ya eyvah ben bu arabayı hemen satayım, ah vah ne olacak gibi çok paniklemiş olan arkadaşlar, hatta Tüh ya, en pahalı fiyattan almıştım, çok zarar ediyorum diyen arkadaşlar için de sevgili arkadaşlar, bu bir ticaret. Bu bir alım satım. Ahva edecek hiçbir şey yok. Araba daha fazla üzerine koymaya devam etseydi kazanıyorum diye sevinecek miydin? Sevinecektin. Şu anda aşağı doğru düşüyor. Düşene de üzülmeyeceğiz. Stokçuları kastetmiyorum. Stokçu adam mesela 100 tane araba almış. Bu 100 tane araba ne olacak? Eyvah girdi bana bu arabalar diye panikleyen arkadaşım, yapacak hiçbir şey yok. Sen bir riske girdin. Hatta ticari ve ahlaki olarak etik olmayan bir şey yaptın zaten. Senin hiç ağlamaya hakkın yok. Sen ağlamayacaksın. Ama işte bir tane ihtiyacından dolayı arabaya almış, bugün de ihtiyacı var satmak zorunda olup da böyle ahva eden arkadaşlarımız için de kendime hayat felsefesi olarak belirlediğim çok medarı teselli bir şey anlatacağım. İmam-ı Azam'ın bu konuyla ilgili çok meşhur bir hikayesi var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ticaretle iştigal edermiş. Gemileri varmış, böyle ticaret gemileri varmış. Bir gün bir haber gelmiş İmam-ı Azam'a. Demişler ki ya İmam, senin ticaret gemilerin vardı ya, onların hepsi fırtınada battı. Şöyle İmam-ı Azam başını öne doğru eğmiş, elhamdülillah demiş. 10 dakika sonra başka bir adam daha gelmiş. Ya İmam demiş ya, o battı dediğimiz gemiler senin gemilerin değilmiş ya. Başka bir tüccarın gemileriymiş demiş. İmam-ı Azam yine başını önüne eğmiş, elhamdülillah demiş. Ondan sonra sormuşlar. Ya İmam, gemilerin battı dedik, elhamdülillah dedin. Gemilerin batmamış dedik, yine elhamdülillah dedin. Bu nasıl iştir diye sormuşlar. İmam-ı Azam'ın cevabı çok enteresan. Gemilerin battı dediğinizde kalbime dikkat ettim. Baktım ki herhangi bir üzüntü yok. Dedim ki elhamdülillah. Gemilerin batmamış dediğinizde de tekrar kalbime dikkat ettim. Baktım ki bir sevinç yok. Onun için de elhamdülillah dedim. Buradaki sırrı yakalayabildik mi arkadaşlar? Yine başka bir eserde akıllı olan Müslüman odur ki ne dünya malından kazandığına çok mesrur, yani mutlu olur, ne de kaybettiğine çok mahzun olur. İşte bizim yaşam felsefemiz bu olmalı arkadaşlar. Bugün bakın benim elimde 3-4 tane arabam var. İşte başka ticaretlerim var. Bu arabalarımın fiyatı yarı fiyatına düşse yine İmam-ı Azam'ın burada az önce anlattığım hikayesini kendime rehber edip nefsimi teselli etmek isterim. Şu anda yaşanan tüm ekonomik gelişmeler eğer memleketin faydasınaysa, eğer insanımızın faydasınaysa, eğer bizleri daha güzel bir geleceğe taşıyacaksa bizi bu memnun eder, bizi bu mutlu eder. Gerisi teferruat. Bugün için arabamız yarı fiyatına düşer, yarın az bir şey çıkar. Artık ne olursa olsun bizim için önemi yok. Doların çok hızlı düşmesiyle ilgili o kadar çok soru geldi ki böyle kısa bir video çekmek durumunda kaldım ama daha kapsamlı birçok araç piyasasıyla ilgili uzman arkadaşımı arayarak onlardan aldığım bilgilerle daha farklı bir videoyu inşallah en kısa zamanda yarın, yarından sonra ne zaman müsait olursam sizler için hazırlayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. İnşallah araba alma hayali olan arkadaşlarımız için çok güzel alım fırsatları doğar. Arabasını satmak zorunda olan, zarar pozisyonu olan arkadaşlarımız da artık ufak tefek şeyleri görmeyecekler. İşlerine bakacaklar, yollarına bakacaklar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ne var lan?